Bir varmış bir yokmuş. Yemyeşil ormanların arasında çiçeklerin mis gibi koktuğu, kuşların cıvıltısıyla uyanılan güzel mi güzel bir köy varmış. Bu köyün biraz dışında, tepenin yamacında eski bir köşk bulunurmuş. Köy halkı bu köşke Perili Köşk dermiş. Çünkü köşkten zaman zaman garip sesler gelir, pencereleri kendi kendine açılır kapanırmış. Ama aslında bu köşkte kimse yaşamazmış. Köyde yaşayan Meraklı Mert adında küçük bir çocuk varmış. Adı gibi her şeye merak eder, gördüğü her şeyi araştırmak istermiş. En çok da bu gizemli köşkü merak edermiş. Köyde herkes o köşkten uzak durur. "Aman oğlum yaklaşma, periler çarpar" dermiş. Ama Mert bir gün dayanamamış ve en yakın arkadaşı Elif'i de yanına alarak köşke doğru yola çıkmış. Köşkün önüne geldiklerinde kapı yavaşça gıcırdayarak açılmış. Mert ve Elif bir an duraksamış. Ama sonra birbirlerine cesaret vererek içeri girmişler. İçerisi tozlu ama bir o kadar da büyüleyiciymiş. Duvarlarda eski tablolar, raflarda kalın kitaplar varmış. Üstelik kitapların bazıları kendi kendine sayfa çeviriyormuş. Tam o sırada köşkün içinde tatlı bir müzik çalmaya başlamış. Mert ve Elif göz göze gelip yavaşça müziğin geldiği odaya yönelmişler. Oda bomboşmuş ama odanın ortasında kocaman bir piyano varmış. Ve inanmazsınız, piyanonun tuşları kendiliğinden çalıyormuş. Elif biraz korkmuş ama Mert "Bu köşkte bir sır var" demiş. O sırada duvardaki tablo birden hareket etmiş ve arkasından gizli bir geçit açılmış. Çocuklar geçidin içine girmişler. Merdivenlerden aşağı indikçe renkli ışıklar, uçuşan parıltılar görmüşler. Nihayet geçidin sonuna geldiklerinde karşılarında yaşlı bir kadın belirmiş. Ama bu kadın korkutucu değilmiş. Tam aksine bembeyaz saçları, gülümseyen yüzü ve parlayan gözleriyle çok sevecen görünüyormuş. "Hoş geldiniz çocuklar," demiş kadın. "Ben bu köşkün koruyucusuyum. Adım Perifer. Beni herkes bir peri sanıyor. Ama ben aslında zamanla kaybolmuş kitapları, müziği ve hayal gücünü koruyorum." Mert şaşkınlıkla "Ama neden herkes senden korkuyor?" diye sormuş. Perifer gülümseyerek "Çünkü insanlar bilmediklerinden korkar. Oysa bu köşk masalları ve çocukların hayal gücünü yaşatmak için var" demiş. Kadın elini uzatmış ve bir anda duvardaki kitaplar ışık saçmaya başlamış. Her biri içinde başka bir masal, başka bir dünya barındırıyormuş. "Eğer isterseniz siz de bu köşkün yeni koruyucuları olabilirsiniz," demiş Perifer. "Sadece bir söz vermeniz yeterli. Masalları ve hayal gücünü